Özel. Yani bugün sizlerle Survivor Surf oynuyoruz.
Arkadaşlar Survivor oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Dur.
Oğlum ödülü al, ödülü al.
Açarım.
Aç bakalım. Ne çıktı bir dakika.
Bu ne?
Oxford yüz event.
La, gereksiz.
Bu ne oğlum?
Dur şunlara bakayım.
Boş ver, sen şeylerini al. Hediyelerini.
Ay. Ne?
Oo, şeylerin gelmiş.
Arat üç, üç şey anahtarlarım gelmiş.
Oo. Güzel kanka bunlar. Ana edit yazıyor. Bu ne oğlum?
Evet.
Koy koy. Pizzayı koy. Pizza lezzetlidir. Üç. Oo, gerek. Equip de. Tamam. Bunları da tak. Tak.
Dur bence.
Lan.
Şunu şuraya. Şunu da şuraya.
Şunu da şuraya. Aa, çok iyi oldu.
Ay. Son bir tane kaldı. Onu da takalım. Bu ne lan? <laughs> Sihirci kutusu.
Bu arada arkadaşlar yorumla e, bir, bir, bir yorumumuza birisi şey yazmış değil mi?
Bombardier.
Survivor Surf oynayın diye, onun için oynuyoruz. Daha fazla yorumlar oyunlarda yazmak isterseniz yazınız.
Yoksa bu ne?
Oğlum o ne? Oo kanka. Oo.
Biz kaçacağız?
Bu karakter güzelmiş. <laughs> Biz bir, <laughs> birdeyiz. Check it.
Bu ne? Ha tamam dur.
Hadi hadi hadi. Başka alacağım bir şey kalmadıysa dünyalarda.
Bütün buldum.
Arkadaşlar bir de Subway Surf'ta böyle modları oynamamızı istiyorsanız ya yerler lava falan diye e, yorumlara yazın.
Birlikte oynayalım.
Bir de ben oynarız. Oğlum kostüm de çok havalı değil mi? Hı, gözlüklü gözlüklü.
Acaba şu bunu mu yapsa? Ay kaykay değil ya.
<laughs> Kaykay.
Bunu mu yapsak bak.
Hı hı.
Normalini yapalım yoksa robot mu yapalım yoksa bu bence. Dur.
Bu dark yazıyor.
Kaykan nerede? Benim kaykanım nerede?
Kay en Oo, bunu alalım mı?
Bunu, bunu alalım.
Ya ben bunu çok istiyorum. Alak kanka bir gün alak.
Ben evet alacağız. Paramı bitirerek alacağım bunu.
Paramızı biriktirerek ondan alacağız.
Bunu, bu çok pahalı ve çok güzel değil.
Oo kanka bu iyi.
Işığı anlamıyoruz.
Ama şu an sadece göster. Ama bu köpek balığı harbiden iyi. Trailer trailer benziyor. Kanka bu şey niye? <gasps> Kanka ama bu, bak şu çok pahalı bak.
Bu ya bu
New de oldu ama o da iyi. <laughs> Şimdi kaykaylara bakmak yerine. Bu ne oğlum? Sen, bir dakika. Bir dakika bir şey gösterebilir miyim?
ay buradan
Bir tane saçma bir şey gördüm.
mi lan is kostümlere gireceğim.
Artık oradan bakılmıyor.
Hayır.
Ha oradan bakılıyor. Bak çok saçma bir şey gördüm. Alsana bak en altlarda. Buna dört bin lira veriyorsun. Bunun yerine dört bin, buna dört bin lira vereceğimize buna bak.
Hı.
Bu bile daha iyi değil mi ondan? Ha neyse oyuna başlayalım.
Şimdi oy şuraya geç.
Signora hadi bakalım. Yapabildiğimiz kadar yapalım.
Uf, tam koyalım.
Ben kendi sandalyeye oturacağım. Sandalyemi çek. Bir.
Hmm.
Bu arada video çektiğimiz yer elli derece değil mi?
Evet. Siz, siz klimalı yerde mi oturuyorsunuz?
<laughs> Yani video izleyenler genelde orada oturuyor ama şu an klima klimasız odamızdayız. Yani odamdayım.
E al. Oh, e al bir tane.
Onu tamamla kanka, yapabildiğin iyi, iyi oyna bak.
Ay, iyi oynuyorum. Kötü mü oynuyorum?
Yo, şu anda gayet iyi.
Birazcık internet.
Zaten senin hesabın değil mi?
E, birazcık internet kes.
Zaten bu Deniz abinin hesabı olduğu için
Birazcık kesiliyor ama fark ettin mi internet?
e, a, onu nasıl zıplayamadın?
Ay özür dilerim. Biraz canlanıyor.
Oğlum niye anahtar veriyorsun?
Biraz canlanıyor.
Ben olsam anahtar vermezdim.
Bir kerelik verdim.
Ben sor, benim de bir hakkım var, bir kerelik anahtar.
Evet. Evet. Biraz.
Hadi ga. Oh, oh, oh.
Oh ya.
Şey bassana kaykay.
Ya unuttum.
Çift tıklayınca basıyor. Sıra bende.
Vay be. Neyse iyi para kazandık.
Çok iyi para.
Para kazandık. Ben bunu evde durdursaydın.
Lan boş ver. Dur.
Lan niye durdurdun?
<laughs> Geri açtım.
Ya.
Açılık şu anda. Evet, şu sıradan bir, bir daha oynuyoruz. Bir dakika.
Şimdi.
Evet, Deniz abin kendi Deniz abin kendi rekorunu kırdı.
Hadi, hadi.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.
Bir dakika lan, bunu almadan gidemem.
Bye bye bye.
Lan daha bay bay değil. Hı hı.
Bye bye.
Şunları almalıyız.
Evet.
Shop'a girelim bak, bize bedava.
Shop shop.
Shop, op, top.
Dop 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 yes. Dop dop yes yes.
Güle güle.
Sile sıra. Şimdi o ne kötü.
Bye.